Kanka neyse ama yüzdük, eğlendik, şimdi ne yapalım? Ne yapmak istersin?
Ya dedik ya dünden planladık hani arenalara gideceğiz. At yarışı ve savaş arenasına.
Aa, doğru. Doğru. At yarışına gitmiştik de. Arena güzel fikir.
At yarışı. Dur dur, önce şu adamı cinayet yapılan şu bizim asker olsun bu da ya bence. Gelsene.
Bizim asker astır mı? Oğlum dur, kafayı al, kafayı al, kafayı al.
Boş ver boş ver.
Tamam, al arabanı, arenaya gidiyoruz.
Ben arabamı bindim. Gel, ne tarafta kalıyordu? Eyfel Kulesi'nin arkasında kalıyordu galiba. Aynen.
Sen sadece beni takip et de. Oğlum 3 tane adam yeşile boyamış lan.
Aa cidden. Ne oluyor?
İçeride bir şey mi var ya?
Ya neyse boş ver ya, gel.
Oğlum bu arada bak cidden bir zehir gibi geliyor bana. Ve yine de terzilerine falan söyleyelim.
Neyse tamam, 1-2 gün sonra ben oraya adam getirtirim.
Adam getirmeye gerek yok. Oraya sadece yeni koruma kıyafetleri yaptı. Bütün halka direkt bedavaya sat.
Aynen orayı ben patlatmadan düzeltirim ya. Yakarım. Sonuçta diğer bloklar taş yani.
Nereye kanka?
O virüsü yakarım. Diğer bloklar taş olduğu için.
Virüsü yapma, sakın yapma virüsü.
Niye?
Yangın çıkabilir, denemeye gerek yok.
Ama berber taştan ki.
Bu arada ben arenaya geldim. Seni bekliyorum.
Piramite bir girelim mi bir önce?
Yok oğlum, arenaya geleceğiz dedik, arenadayız şu an.
Arenaya daha birkaç dakika var da.
Ben geldim oğlum, hadi gir. Başlıyor hatta.
Daha bir saat olması lazım bizim Türkiye'nin yarışması için. Şu anda şey.
Bir saat mi var oğlum, söylesene.
Gel gel şeye girelim mi? Gel bir piramite bakalım.
Neye?
Piramite.
Tamam, sonra da istiyorsan birazcık basketbol oynayalım.
Sonra zaman gelir zaten.
Tamam.
Bu piramit oha çok büyük. İçeride bu arada korumalar da var da. Bence çok güzel ya.
Dur oğlum dur, ben geldim diye şu anda bana bakıyor. Evet tamam tamam. Sağ ol sağ ol. Sağ ol.
Bu arada yarım saat kalmış, gel.
Gidelim mi?
Bence gel biraz da basketbol oynayalım bir. Deneyelim.
Lan oğlum arabamı ver, lan arabamı ver.
<laughs> Pardon. Benim arabam envanterimdeymiş.
Bırakalım araba. Oğlum arabayla mı giriyor?
<laughs>
Tamam bak ama nasıl oynayacağımızı anlatayım mı? Dur şu blokları bir alalım.
Dur.
Tamam bak dur oğlum bir çık oradan. Bak ben buraya git.
Dur bekle bir yanlış oldu. Yanlış bu. Yanlış yapılmış bu.
Lan ne yapıyorsun, git.
Hayır bu yanlış yapılmış bir bu.
Lan oğlum kırma bana.
Ya bir bırak bir bırak bir bırak bir. Anlatacağım, göstereceğim.
Lan ne yapacaksın?
Bunun mimarisi yanlış kardeşim bak.
Aynen kanka.
Lan dur.
Aynen.
Baş tuşa.
Aynen.
He öyle olmuyordu değil mi?
Aynen. Dur şunu.
Bana niye vuruyor?
Bak şimdi slime'ı buraya koyacaksın bak. Slime'ı koysana. Bak bir saniye bir dur lan, oyunu anlatacağım.
Ha, tamam <laughs> oğlum al şunu koy.
Bak şöyle.
Ha tamam.
Ben buraya çıkacağım. Bunu sırayla yapacağım. Sen de buraya geleceksin. Beni zıplatacaksın. Ben de havaya atıp şuraya tutturmaya çalışacağım. Okey mi?
Tamam. Dur topumuz da olsun. Bak topumuz var bir tane saksı.
Yok oğlum yok yok. Topa gerek yok oğlum.
Bu bu.
Eşya atacağız rastgele.
Bu bu. Yok yok bu bu. Bu iyi bence. Al.
Ya yok oğlum rastgele şey yapacağım. Hadi zıplat.
Olmadı.
Girdi be.
Olmadı olmadı.
Aa, oldu oğlum yani. Ne söylüyorum?
Ya tam gir baştan başlayalım. Görmedim ki. Girmedi o. Girse ya, yavaş düşer.
Aa.
Girdi.
Bak da girdi ama.
Aynen bu girdi bak. Yavaş düşüyor ya. Şimdi ben çıkıyorum bunun üstüne.
Dur bu arada şu sandıkta da bloklar vardı. Buradan da alabilirsin istiyorsan.
Tamam tamam. Fırlat beni. Girdi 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 girdi.
Tuttu. 1-1.
Aynen. Şimdi sen geç. Ay pardon.
Zıplat.
Girdi.
Girdi.
Yok girmedi.
Girdi mi tam?
Direkt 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 bak direkt. Görüyorsun bak aşağı.
Oğlum girdi lan ne?
Ya bak aşağı düşmesi lazım bak.
Aa doğru. Tamam hadi geç.
Tamam bekle ben geçiyorum.
Bu arada maçın başlamasına kaç saat kaldı?
Bak. Daha var daha var. Hadi. Girdi mi? Girmedi ya.
Girmedi oğlum, ne alaka?
Girmedi girmemiş girmemiş.
Hadi zıplat. Dur dur. Oğlum bir saniye lan, şimdi değil, bekle bir daha zıplat.
Pardon. Pardon.
Lan oğlum zıplatma dedim ben sana.
<laughs> Ya şimdi.
Bir, iki, zıplat.
Ya girmedi yani. <laughs>
Nasıl girmedi ya? Aa evet girmedi.
Fırlat.
Bekle. Kulaklığımı bir düzelteceğim. Neyse tamam geç.
Tamam. Tamam. Geçiyorum. Hadi.
Tutmaz o.
Hayır ya. Şu an hala 1-1.
Zıplat.
Olmadı. Olmadı.
Tuttu mu?
Yok yok. Yerde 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 burada.
Tamam geç. Zıplatayım mı?
Zıplat. Hayır ya.
Girmedi.
Direkt direkt.
Lan pardon dur dur.
<laughs>
Lan yapma. Zıplat.
Girdi.
Girdi, ikisi girdi, ikisi girdi.
Aga girdi de şey biri girdi.
Sayılır oğlum. 2 puan sayılır. 3-1.
Fırlat. Girdi girdi girdi.
3-2. Bravo.
Sen Allah <laughs> pardon pardon.
Zıplat.
Girmedi.
Evet.
Tamam fırlat.
Geç.
Hayır ya. Oğlum ama sen çok şey zıplattın.
Ne alaka? Zıplat.
Girmedi.
Girdi mi?
Girmedi. Girdi.
Zıplat.
Girmedi.
Girdi.
Lan nasıl girdi? Üstteki benim.
Girdi mi?
Lan üstteki benim. Üstteki benim.
Lan ne alaka? Seninki yere düştü, benimki girdi.
Hayır vallahi bak videodan izle görürsün.
Ya geç hadi geç geç.
Hala ya 3-3 nasıl 4-2?
4-2 4-2 4-2 geç.
O girmedi ki.
Lan ne 3'ü 4-2?
Bu benim, bu benim, bu benim. Hatırlatayım, bu benim.
Lan ne alaka? Tamam. Şimdi zıplatacağım seni 4-2 şu an.
Şimdi düştü. Ha, lan ne alaka bak o benimdi. Bak buradan düşen benimdi.
Allah! Oğlum bak seninki düştü, benimki girdi.
Bak videodan bak.
Seninki bak girdi.
Video kaydı var. Bak video kaydı var bro. Bak video kaydı var.
Ya tamam neyse buraya tamam. Dur lan maç başlayacak koş.
Berabere 3-3.
Tamam. Dostluk kazandı. Dostluk kazandı da arenanın taraftar bölümüne nasıl gireceğiz?
Yok yok şuradan giriyoruz ya.
Kazmayla kırsana oğlum şu iki yeri. Kırsana.
Yok yok buradan giriyoruz ya. Loy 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 loy.
Dur oğlum dur lan biz burada mı oturacağız sen? Biz Cumhurbaşkanıyız oğlum.
Devamı bir sonraki bölümde.
Evet.